Bileydim biraz daha
Abla nasıl bilirsiniz?
Olur mu öyle şey?
Yeliz'i gayet iyi bilirim. Çok da eski tanırım.
Evet.
Ailesini de tanırım.
Çok güzel.
İnşallah oyumuzu vereceğiz.
Değil mi?
31 Mart'ta, değil mi?
Evet.
<laughs>
Yani muhtar olursa diyor, sizin hepinize diyor kahvaltı vereceğim diyor.
Evet.
Oo, harika.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Pelin ablam. Çok sağ olun.
Başarılar canım benim.
Allah utandırmasın.
Kolay gelsin. Çok hoş olmuşsun.
Sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum Pelin ablacığım.
Sağ ol canım benim.
Esnafımız bir esnafımız da burada.
Girebilirsin.
Evet.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Hanımefendi görünce güldün niye? Hayırdır, gülmeyi sebebini öğrenebilir miyiz?
Çok çok eski bir komşumuz bir kere her şeyden önce.
Ne güzel.
Çok çocuk yaştan bile neredeyse arkadaşımız.
Çok güzel.
Arkadaşımız.
O şekilde.
Çok güzel. Ve muhtarımız olacak. Ne diyorsun?
İnşallah, inşallah diyelim.
Ne öneriyorsun?
Vallahi önerim başarılar diliyorum. İnşallah kazanacaktır diye düşünüyorum.
Mesela neler yapacağını öğrendiniz mi?
Vallahi açıkçası ben konut olarak burada oturmadığım için
He. Dükkan olarak buradayım.
dükkan olarak buradayım ben sadece.
Tamam, gelen gidene müşterilerine söylersin.
Tabii çevremizde zaten tanınan insan.
Diyor ki mesela Merdiven köyüne diyor çok güzel bir çeşme yaptıracağım diyor.
<laughs> Aynen öyle.
Güzel değil mi?
Aynen.
Diyor ki örneğin mahallemizde yaşlılarımızın diyor gelip gideceği, çay içeceği muhtarlık binasının yanında diyor güzel bir toplantı odası yapacağım diyor.
Çok güzel bir şey.
Gelsin çayını içsin, sohbet etsin. Sohbete diyor ihtiyacımız var diyor.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Aynen aynen.
O zaman seni de oraya bekleriz.
İnşallah, inşallah.
Evet. Her zaman. Teşekkür ediyorum.